Arsuz Bodrum Kardeşlik Konteyner Kenti iki yüz seksen iki konteyner ve çeşitli sosyal tesisleriyle sakinlerine modern ve konforlu bir yaşam alanı sunmaktadır. Burada sunulan olanaklar şunlardır: Spor ve rekreasyon alanları, futbol, basketbol ve voleybol sahaları, yürüyüş ve bisiklet yolları, çocuk oyun parkları ve spor aletleri, eğitim ve kültür, kütüphane, resim, el sanatları, dikiş nakış kursları, satranç kursları, okuma yazma kursları, sağlık ve bakım hizmetleri, tam teşekküllü revir, ücretsiz eczane hizmeti, psikososyal destek merkezi, özel hizmetler, altmış beş yaş üstü yaşlı bakım hizmeti, kronik hastalar için günlük sağlık denetimi, diğer imkanlar, ücretsiz çamaşırhaneler, düzenli dezenfeksiyon çalışmaları ve sinek haşere mücadelesi, güvenlik, yirmi dört saat güvenlik hizmeti ve güvenlik kameralarıyla güvenli bir alan oluşturulması. Arsuz Bodrum Kardeşlik Konteyner Kenti, güvenli ve destekleyici bir ortam sunarak vatandaşlarımızın yaşamlarını yeniden inşa etmelerine yardımcı olmayı amaçlamaktadır.